Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı tarot falınızı yapıyorum Kova Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok çok sevinirim. Bakalım Kova Burcu. Horoskop açılımı yapacağım. 12 ev açılımı yapacağım arkadaşlar. 12 soru soracağım. Yaşam koşullarınızı sorguladınız, benliğiniz neymiş? Ermiş kartı çıktı. Bir konu hakkında çok güzel bilgi sahibi olabilirsiniz. İnsanlar size sorabilir. Siz veya böyle olgun bir bilgisine ihtiyaç duyduğunuz bir insana bir soru, yani bir sorununuzu sorabilirsiniz. Bir öğrenmek isteyebilirsiniz. Yol göstermesini veya onun düşüncelerini alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili gözüküyor. Daha böyle yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kendinizi bilerek veya yalnız bırakabilirsiniz ya da bu süreçte yalnız hissedebilirsiniz. Yürüdüğünüz yolda her ne olursa olsun kendi bilginize, tecrübenize çok fazlasıyla güvendiğinizi ve yolunuzu nasıl aydınlatabileceğinizi bildiğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Şubat ayı yolunuzu, doğru yolun ne olduğunu bileceksiniz ve bu yolda nasıl ilerlemeniz gerektiğinin daha büyük bir bilincine varacaksınız gibi gözüküyor. Evet, daha bir olgun davranabilirsiniz, daha bir ne bileyim daha az konuşabilirsiniz gibi, az ve öz konuşabilirsiniz özellikle. Bu da olabilir. Büyük bir bazı durumları aile içi olsun, aile dışı olsun olgunlukla karşılayabilirsiniz. Sorunları belki de daha böyle hani yol gösterici, çözüm bulucu gibi daha mantıklı hareket edebilirsiniz gibi durumları gösteriyor. Bakalım parasal konumda ne çıkacak? Kılıç kralı, para konusunda bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. İşte hani şu parayı şöyle yapalım mı veya parayı alalım mı? Daha bir karar aşamasındasınız. Parayla ilgili bir çözüm aşamasındasınız ve bu konuyla ilgili bir karar vereceksiniz gibi gözüküyor. Evet, bakalım arkadaşlar. Aile ve örneğin kardeşler ve aile hayatınızla ilgili. Kupa yedilisi çıktı. Biraz burada hayaller çok fazla kuruyor olabilir veya birbirinizin hayalini gerçekleştirmek için hani destek verebilirsiniz. Biraz daha burada Ne bileyim biraz daha hani birbirinize belki çok fazla seçenek sunabilirsiniz, gösterebilirsiniz. Ve yine de burada biraz kararsızlık da yaşayabilirsiniz. Veya da hani en kötü karar kararsızlıktan daha iyidir. Veya da buradaki durum bir nasihat, bir köy, ay karıştırdım yine, bir hayırsızlık, bir hayırsızlık da herhalde, bir hayır, yok bir hayırsızlık bir nasihattan daha iyidir de olabilir. Ha burada hani belki de bir durum vardır. Biraz gölge yanlarınızla karşılaşıp yüzleşebilirsiniz. Bazılarınızın tam böyle karanlık yanları ortaya çıkabilir, gölge yanları ortaya çıkabilir de söyleyebilirim. Ve bu durum biraz onu kararsızlığa da itebilir. Burada özellikle belki de sunulan seçenekler arasında nasıl bir karar vereceği konusunda biraz çok hangisi olsun, şu olsun, bu olsun derken belki elindekilerinden de olabilir gibi. Ya burada belki seçenekler çoktur ama biraz kafa karıştıracağını düşünüyorum. Biraz burada hem korkuyla hem de sizin istediğiniz belki alamayıp sizin istemediğiniz olup da bir hayal kırıklığı da olabilir. Biraz buradaki durum aile içinde bir gölge yanlarınızda karşılaşmak, yüzleşmek. Hani ben şunu şöyle demiştim, şöyle olsun istemiştim ama onun tam tersinesiyle karşılaşıp bir hayal kırıklığına uğramak gibi bir durum olacakmış gibi geliyor burada. Evet, bakalım arkadaşlar, bir yerden bir geliriniz olacak mı? Tılsım dörtlüsü evet bir yerden bir geliriniz olacak dedi. Ama biraz hani bu belki de sizin istediğiniz zaman tam gelmeyecek, olmayacak olabilir. Ama bir yerden geliriniz olacak dedi. Ne kadar da burada <laughs> dursa da bir yerden bir var aslında yardım edecek veya parası olan insanlar var ama hani bunu verip vermemekle veya bu durumu o an vermeyebilirler de olabilir. Tılsım dörtlüsü biraz cimri karttır yani vardır ama var yemez amca vermek istemeyebilir gibi. Aslında herkesin var ama burada belki sizin istediğiniz şekilde gelecek ama sizin istediğiniz şekilde olmayabilir. Tam böyle sizin hakkınız olan değil de biraz azını. Çünkü burada biraz cimri kartı, karşıdaki insan biraz var yemez amca vermek istemeyecek gibi bir durum var.
Alacaksınız ama hani tam sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Evet, bakalım çocuklarınızla ilgili konular. Güneş kartı çıktı. Harika bir kartlı söyledi burada. Çocuklarınızla ilgili yıldızlarının parlayacağını, ondan sonra çok pozitif, aydınlık günler onları beklediğini, daha bolluk berekette olduklarını, ne bileyim istek muratlarına belki ereceklerini, sevineceklerini, mutlu olacaklarını, huzurlu olacaklarını her şeyden, kendilerini her konuda iyi hissedecekleri bir süreç onları bekliyor. Şubat ayında söyleyebilirim güneş kartıyla. Sağlık konusunda bakalım. Tılsım Kraliçesi sağlık konusunda da aslında gayet iyisiniz dedi burada. Belki de bir sağlık konusunda ailede bir kadınla biraz daha uğraşabilirsiniz. Onun sağlığıyla olabilir ama belki ona biraz para harcayabilirsiniz. Ama burada gayet sağlıklısınız dediği buradaki durum. Evet, bir bakalım eşdeğer gördüğünüz kişi kimmiş sizin için? Kupa dörtlüsü biraz daha burada küsen, belki alınan, belki kırılan, çok kırılan, hemen bir şey olduğu zaman küsüp bir şeye, ne diyeyim efendim, küsüp ki kendini geri çeken, işte etliye sütlüye karışmak istemeyen, o an her şeyden umudunu kesmiş gibi, belki çok fazla alıngan, çok fazla küsen, bir ne bileyim burada bir şey olduğu zaman çok çabuk kırılan bir insanın sizin için biraz eşdeğer gördüğünüz, onu çok değerli gördüğünüz bir durum. Atalarınızla ilgili bakalım. Asa Kraliçesi burada atalarınızla ilgili daha böyle şifacı yönlerini görebilirsiniz. Size karşı belki daha şifacı yönlerini gösterebilirler. Siz de onlara karşı burada gördüğüm kadarıyla daha böyle destekleyici ve bunun arkası dolu bir destekleyici. Hani size burada bir eyleme geçirecek şekilde bir destekleyici, hedeflerinize ulaşmak için veya onlardan aldığınız örnekler de olabilir. Burada bunları görebilirsiniz ama bunun da bir siyah kedisi vardır genellikle Asa Kraliçesi'nin. Kimilerinizde bir nankörlük görebilirsiniz. Buna da biraz dikkat etmekte fayda var. Yine de hani nasıl geliyor bu duruma dikkat edebilirsiniz. Ama yine ben burada o asasının verdiği güçle, o lider, o tutkulu, o cesaretli güçle sizi biraz daha eyleme geçireceklerini, harekete geçireceklerini düşünüyorum.
Yolculuklar ve maneviyatla ilgili baktığımda özellikle Tılsım Uşağı burada der ki yani sen istiyorsan gidebilirsin diyor. Gayet hayırlı ve güzel geçecek. Öğrenmek istiyorsan evet belki sıfırdan <laughs> başlayacaksın. Uşak biraz acemidir. Bu biraz sana zor gelebilir. Evet, sen bir şeyi başlamak istiyorsun, öğrenmek istiyorsun ama belki ilk başta biraz çok acemicilik yaşayabilirsin. Ama sonu çok sağlam ve iyi olacak. Yani seni memnun edecek dedi. Yani ilk baştaki duruma takılma dedi fazlasıyla bence. Evet, bakalım burada kariyer ve hayatında harika asa kralı çıktı yine arkadaşlar. Burada aslında kariyer hayatınızda gayet güçlüsünüz dedi. Değneğinizi yere vuruyorsunuz ve istediğinizi yaptırabiliyorsunuz dedi. Karşınızdaki insanları da eyleme geçirebiliyorsunuz burada. Hatta da işinizi daha sevgiyle, tutkuyla yapıyorsunuz ve çok cesaret de göstererek belki hedeflerinize daha çabuk ulaşıyorsunuz. Gayet kariyer hayatınızda güçlü olduğunuzu, sözünüzün dinlenildiğini, geçtiğini, istediğinizi de karşınızdaki kişilere yaptırtabilecek güce sahip olduğunuzu söyledi. Evet, bakalım arkadaşlar ve umutlar konusunda kader çarkı çıktı. Gerçekten belki de birbirinizin şanslısınız. Gerçekten birbirinizin kader Allah tarafından belki birbirinize karşılaştığınız, belki karşılaşmanızda vesile olan durumlar olabilir. Burada şanslısınız. Birbirinizle de arkadaşlar ve umutlar konusunda çok şanslı olduğunu, adeta bu çarkın döndürebildiğinizi, birbirinize çok iyi geldiğinizi, birbirinizin kaderiyle, hani kaderiyle müdahale etmek demeyelim de hani birçok birbirinize çok fazlasıyla yardım edebildiğinizi gösteriyor. Bu konuda da şanslı olduğunuzu gösteriyor. Yani hani böyle bir arka kötü gün iyi gün deriz ya, böyle iyi böyle arkadaşlarım olduğu için şanslıyım diyebilirsiniz. Ya bu konuda kendinizi şanslı bulun diyor yani buradaki durum. Evet. Endişe ve sıkıntı duyduğun konular ne? Tılsım üçlüsü burada emeğin, yaptığın emeğin anlaşılmamasından çok korkuyorsun. İşinde başarı olamamaktan çok korkuyorsun. Burada yine iş hayatında ve ne bileyim iş olur, ev olur, ne düşünürseniz düşünün. Mücadele ettiğin konularda, çabaladığın konularda karşındaki insanların bunu görememesinden çok korkuyorsun.
Verdiğin emeklerin anlaşılmamasından çok korkuyorsun. Yani işinde başarılı olamamaktan korkuyor olabilirsin. Yaptığın işte bazı üçüncü kişilerin hayatına çomak sokmasından da çok korkuyor olduğunu söyleyebilirim buradaki durum. Belki senin en çok korktuğun Şubat ayında bunlar olacak. Ve iş hani sıkıntı çekmek istemiyorsun bir başkalarının yüzünden. Evet, burada da tılsım şövalyesi çıktı. Genellikle tılsımlar ve asalar çok fazla çıktı size. Tılsım şövalyesi de beklediğiniz bir para olabilir. Bu para aslında size gelecek ama biraz geç gelecek gözüküyor. Ama bu para geldiği zaman da kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Hem kendinizi güvende hem de daha sağlam, daha kararlı bir şekilde gelecek. Geç gelmesine takılmayın diyor burada ne kadar olsa da. Veya beklediğiniz bir haber de olabilir. Geç gelmesi önemli değil. Önemli olan kalıcı olması. Önemli olan size faydası olması. Buna takılın dedi biraz. Ne bekliyorsanız, neyle ilgiliyse bunun geç gelmesi sizi fazlasıyla düşündürmesin. Aslında sizin düşündürecek şey sizin için gerçekten faydalı ve kalıcı olması dedi burada. Ne olursa olsun bu kararın size geleceğini ve bir paranın size geleceğini söyledi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.